Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize merkezden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda genç bir kardeşimiz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Miraç abim benim.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ettim abi. Siz nasılsınız?
Eyvallah, biz teşekkür ederiz. Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
Doğrudur. Miraç abi takip ediyorum. Sizi de takip ediyorum. Yayınlarını da çok seviyorum Miraç abi. Vallahi sizi gördüm. Rize merkezde çok hoşuma gitti.
Evet.
Vallahi yani böyle sanki bir bayram havası yakalamış gibi neşem yerinde geldi abi.
Sağ ol. Sürpriz oldu değil mi?
Aynı sürpriz oldu abi.
Eyvallah. Ee, izleyiciler açısından isim soyisim, kimin oğlusun, memleket neresi?
İsmim Mehmet Koto. Ee, eski ismi Karayemiş, yeni ismi Çaybaşı Köyü'ndenim. Ee, Kale, Sıvacı Recep Koto, Kalebodurcu Recep Koto'nun oğluyum.
Kimin oğlu Mehmet? Anne babası sağ mı?
Annem babamsa Allah uzun ömürler versin.
Allah sağlık versin.
Benim ömrümden de anama babama versin.
O kadar seviyorsun. Evet.
Anne baba sevilmez mi? Cennet anne babanın ayakları altında.
Maş. Maşallah. Yaş kaçsın Mehmet?
Yaş otuz sekiz oldu.
otuz sekiz. Evli misin Mehmet?
Evliyim. Kömürcüler Köyü'nden Ali Yazıcı'nın kızı da benim eşim oluyor.
Maşallah. İyi. Allah mutlu daim etsin.
Onlara da selam olsun. Kayınpederim Ali Yazıcı, kaynanam benim sultanım Emine Yazıcı'ya buradan selam olsun.
Oo ne güzel. Nasıl evlendiniz? Sevdalık oldu mu görümcesi mi?
Ben Ali Yazıcı'nın zaten bir kızı vardı Miraç abi.
Evet.
Yaşım on yedi on sekizdi. Ben de rahmetli Mahmut Koto ile Maka Asfalt'ta inşaatta çalışırken öyle tanıştık bir e, düğünde.
Evet. Evet.
Öyle nasıl bir işi biraz kayınpeder böyle vız vızdan da ama sonradan sevdi beni ama ben çok seviyorum onu.
Sen... <laughs> Eyvallah.
Çok seviyorum kayınpederimi.
Eyvallah. Mehmet, e, ne iş yapıyorsun?
Ben hastanede, e, Rize Devlet Hastanesi'nde kamuda güvenlik görevlisiyim.
Ne güzel, ne güzel.
E, burada ekstradan parça pimapen işi yapıyorum.
Çok güzel.
İnsanlara hizmet ediyoruz. Hizmetten dolayı uygun malzeme veriyoruz.
Nasıl ulaşabilirler sana?
Hem biz, biz de Rize Salaka yolu üzeri e, Karayemiş Köyü ana yol üstündeyiz.
O,
Özkotolar P V C olarak dükkanımız geçiyor.
oradan sana ulaşabilirler.
Oradan ulaşabilirler abi.
Evet. Buradan seni izleyenlere, tanıdık eş, dosta, sevdiklerine ne söylemek istiyorsun söyle.
Burada öncelikle e, Rize'nin diğer kısmı ufak Rize olan Sultan Gazi Habibler Köyü'ne bütün dostlarıma, arkadaşlarıma buradan tek tek isim vermeye gerekmez. Beni tanıyanlara çok, sonsuz teşekkür ediyorum. Orada benimle çok ilgileniyorlar. İkinci vatanım Habibler'dir.
Evet.
Onlara buradan selam olsun.
Aleykümselam, aleykümselam.
Hepsi bu kalbimde.
Eyvallah. Çok,
Özellikle kayınpederim ve kaynanam.
evet, çok teşekkür ederim.
Onları çok seviyorum. Onlar zaten biliyor eniştelerin onu ne kadar sevdiğini.
Eyvallah.
Buradan tekrar e, sizin aracınızla
Evet.
çok sevdiğimi söylemek istiyorum onlara.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Kaç kardeşsiniz Mehmet?
Ben e, beş kardeşiz, dört kız üstüne olmuşum. Babam yirmi sene aramış beni.
Sen bir erkek. Ha, o nazlısın değil mi o zaman?
Ben bir erkek. Nazlı değil de abi biraz e, şey yetişmişiz böyle ne bileyim.
Evet. Bir kız bir erkek nazlı olur biraz.
Do, e, dört kız üstüne babam biraz böyle e, şey yetiştirmiş beni.
Oo, evet.
Böyle Uşağa bir şey olmasın. Anladın mı?
Öyle değil mi?
Aman uşaktır. Bir şey olmasın ha.
Demek seviyorsun.
Ama baba, babamı çok seviyorum. Babam sevdiği kadar ben onu çok kat kat seviyorum.
Evet. Eyvallah. Babana da burada selamlar gönderiyoruz. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Değerli izleyiciler, yani Rize merkezinde gerçekleştirdik. Rize Karayemiş'te Çayırbaşı yeri ismi Mehmet Koto'yla bir başka Miraç T V canlı yayın görüşmek üzere. Yani bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam mı Mehmet?
Devam devam abi.
Çok yakışıklı bir asılla kamerayı yayına çıkalım. Sürpriz oldu değil mi Mehmet senin için?
Evet abi.
Evet, teşekkürler.